Değerli konuklar, sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Geçen 32 yılın ardından acımızın hiç dinmediği ve giderek arttığı bugün de Başkanımız Sayın Muammer Aksoy'u saygıyla anmak için sizlerle birlikte burada olmaktan onur duyduğumu belirtmek isterim. Bu anma törenini düzenleyen başta Atatürkçü Düşünce Derneği Genel Başkanımıza ve Türk Hukuk Kurumu Başkanımıza da ayrıca tekrardan teşekkürlerimi iletmek isterim. Kıymetli misafirlerimiz, Ankara Barosu'nun 1980 ve 1984 yılları arasında başkanlığını yapmış, Atatürkçü Düşünce Derneği'nin kurucusu, Türk Hukuk Kurumu Başkanı, seçkin hukukçu, örnek bilim adamı, Cumhuriyet'in kuruluş felsefesinin, Atatürk ilke ve devrimlerinin, laik demokratik düzenin ödünçsüz savunucusu, 1961 Anayasası'nın mimarlarından Avukat Profesör Doktor Muammer Aksoy tam 32 yıl önce bugün hunharca katledildi. Bürosundan evine dönerken oturduğu apartmanın önünde. İki kurşunla. Evet, tam 32 yıl önce bugün. O iki kurşun sadece bu ülkenin kıymetli bir hukukçusunu katletmedi. Sonrasındaki kurşunlamalar, yangınlar, patlamalarla birlikte bu ülkenin aklını ve kalbini de deldi geçti. Muammer Aksoy'un niçin hedef seçildiğinin cevabı özgeçmişidir. Çağdaş demokrasi, çağdaş hukuk ve bağımsız yargının ön koşulunun bağımsız, milli bir devlet olmaktan geçtiğini bildiğinden ulus devlet ve üniter yapıyı canı pahasına savunmuştur. Halkın alın teri ve özverisinin ürünü Cumhuriyet'in, ekonomik varlıklarının yağmasına, doğal kaynaklarının yabancı sermayeye peşkeş çekilmesine karşı çıkmıştır. Türkiye Cumhuriyeti'nin varlığını, kuruluş felsefesini içine sindirememiş iç ve dış dinamikler, Muammer Aksoy'un etkili muhalefetinden ciddi şekilde rahatsızlık duymuşlardır. 1990'lı yıllarda Muammer Aksoy'la başlayıp Bahriye Üçok, Uğur Mumcu, Çetin Emeç, Ahmet Taner Kışlalı ve diğer aydınlarla devam eden seri suikastler aynı strateji doğrultusunda düzenlenmiştir. Suikastlerle Cumhuriyet'in kazanımları, çağdaş hukuk, laik toplum, düşünce ve ifade özgürlüğü konusunda ortak değerleri savunan aydınlar hedef alınmıştır. Bununla rejimi ve laikliği savunan etkili ve saygın aydınlar tasfiye edilerek halk sindirilmek istenmiştir. Muammer Aksoy yaşamını ortaya koyarak bizlere çağdaş, demokratik, laik hukuk düzeni ve hukuk ülke bağımsızlığının uğruna ölünecek değerler olduğunu göstermiştir. Şunu özellikle ifade etmek isterim ki bir devletin en önemli unsuru hukuktur. Hukuk olmadığı takdirde güç güç değildir ve hukukun olmadığı devlette yaşayanlar da birey değildir.
Muammer Aksoy'un Ankara'da yapılan cenaze töreninde tabutun önünde fotoğrafını gazeteci yazar Aydın Uğur Mumcu taşımıştı. O da aynı kanlı eller tarafından 24 Ocak 1993 günü karlı bir Ankara gününde katledildi. Mumcu hocasının ardından Cumhuriyet Gazetesi'nde köşesinde şunları yazmıştı. İçim acıyla doldu. Profesör Doktor Aksoy'u baba gibi severdim. Aksoy da beni oğlu gibi. İsteseydi yabancı şirketlerin ve holdinglerin gözdesi olurdu. Bütün bunları elinin tersiyle itti. Çileli yola, devrimciliğe, Atatürkçülüğe baş koydu. Ve bu uğurda da baş verdi. En son çabası laikliğin savunmasıydı. Aksoy bir inanç ordusunun adıydı. Öylesine yiğit ve öylesine inançlıydı. Aksoy'u öldüren kurşun Atatürk'e, Atatürkçülüğe sıkılmıştır. 1 Şubat 1990 tarihli Cumhuriyet Gazetesi'nde böyle ifade etmişti Uğur Mumcu. Karanlıktan aydınlığa, hukuk egemenliğinde ve adalet eksenli bir toplumsal zihniyetin inşasıyla ulaşılabilir. Demokrasiyi ve özgürlükleri eşitlik paydasında birey ve yurttaş olabilme bilincini taşımamız noktasında ve aydınlığa erişmemizde adaleti savunup sağlayan en güçlü kurumlar da barolardır. Tam da bu noktada Ankara Barosu'nun 1980-84 arası başkanlığını yapmış olan Avukat Profesör Doktor Muammer Aksoy, özgür bireyler olarak yaşayabilmemiz için demokrasiyi, özgürlüğü ve laikliği, aydın cesareti ve ilkesinde karanlık güçlere, antidemokratik yapılara karşı hayatı pahasına savunmuş ve kirli odaklar tarafından katledilmiştir. Ne yazık ki ülkemiz aradan geçen onlarca senelere rağmen aydınlarının ve baro başkanlarının katliama uğradığı ve faillerinin bulunamadığı yer olmaktan kurtulamamıştır. Muammer Aksoy, yılmak nedir bilmeksizin bitip tükenmeyen bir enerji ve heyecanla mücadelesini sonuna kadar sürdürdü. Sahte değerler karşısında asla eğilip bükülmedi. En dayanılmaz, en çileli koşullarda dahi yüreğindeki yurt sevgisinin ateşini bir ana bile söndürmemiş olan Kuvayi Milliyeciliğin yiğitliğini onda taşıyordu, onda yaşıyordu. Özgürlük, eşitlik, kardeşlik ilkelerini kendisine bayrak yaparak insanlık tarihinde yepyeni bir çağın açılmasına öncülük etmiş ve çağın tüm sorunlarını yüreğinin derinliklerinde duymuş olan geçmiş yüzyılların devrimcilerinin üstün sorumluluk bilinci de onda yaşıyordu. O mücadeleleri boyunca haksızlıklar karşısında aydın olma onuruna yaraşır bir tutumun ne olması gerektiğine dair sayısız örnekler verdi. Ülkemizin demokratik ve sosyal gelişiminde önemli bir köşe taşı oluşturan 1961 Anayasası'nın doğuş ve biçimleniş sürecinde de Anayasa Komisyonu sözcüsü olarak en ön safta gene Muammer Aksoy vardı.
Özellikle bu anayasanın açtığı yeni ufukların başlıca unsurunu oluşturan sosyal devlet ilkesinin kabulü çok geniş ölçüde Aksoy'un hukuk alanındaki engin birikimi, üstün müzakerecilik yeteneği ve ikna gücü sayesinde sağlanabilmiştir. Kurucu Meclis'te bu konuda sürdürülen çetin görüşmeler çerçevesinde Aksoy'un ileri sürdüğü kanıtlar onun parlak zekasının ürünleri olarak daima anılacaktır. Aksoy'un çok çeşitli alanlarda sürdürmüş olduğu mücadelelerinin ve gerçekleştirdiği kalıcı katkıların gerçekte tek bir amaç yönünde yoğunlaştığını söyleyebiliriz. Bu amaç Mustafa Kemal Atatürk'ün mirasına sahip çıkmak ve bunun gereği olarak daha ileri ve daha hakça bir toplum için yılmadan, usanmadan mücadele etmek biçiminde özetlenebilir. Aksoy'un bu amaç doğrultusundaki inançlı yönelişi son eseri olarak Atatürkçü Düşünce Derneği'ni kurmasıyla somutlaşmıştır. Aydınlanma savaşçısı Muammer Aksoy ömrünü bu coğrafyanın aydınlığına kavuşmasına adamış, hem akademik hem de siyasi hayatta ulu önderimiz Atatürk'ün ilke ve devrimlerini kendisine pusula edinmişti. Atatürkçü düşüncenin ideolojik açıdan gelişmesi, evrensel bir düşünce haline gelmesi için entelektüel açıdan üretimlerde bulunmuştur. Cumhuriyetin temel değerleri kadar Atatürk'ün tam bağımsızlık ilkesinin de yılmaz bir savunucusuydu. Siyasi, iktisadi, mali, askeri, kültürel açıdan bağımsızlığın ekmek, su kadar değerli olduğunu savunan anti-emperyalist cumhuriyetçi bir aydındı. Tam bağımsız laik Türkiye için Cumhuriyet'in verdiği mücadeleyi sürdüreceğimizi, devam ettireceğimizi belirtmek isterim. Yeni dünya düzeninin kurulması eğilimlerinin ortaya çıkmasıyla birlikte Aksoy'la başlayan ve Mumcu'yu da içine alarak sürüp giden cinayetlerin birbirini izlemesi rastlantı olarak açıklanması mümkün olmayan bir tabloyu ortaya çıkarmıştır. Aksoy'a yönelik saldırı, Atatürk'e ve onun eserlerine yönelik saldırılar zincirinin en önemli halkalarından biri olmuştur. Cumhuriyet'in temel değerlerimizin yok edilmeye çalıştığı şu günlerde Uğur Mumculardan Muammer Aksoylara yolumuzu aydınlatan bütün değerlerin bizlere miras bıraktığı mücadele pratiğiyle Türkiye'nin tam bağımsız, sosyal demokratik bir hukuk devleti olması için sonuna kadar mücadelemizi sürdüreceğiz. Ankara Barosu olarak Avukat Profesör Doktor Muammer Aksoy'u aramızdan ayrılışının 32. yıl dönümünde minnetle ve saygıyla anıyor, hayatı boyunca inandığı değer ve ilkeleri savunmaya ve sahip çıkmaya devam edeceğimizi bildiriyoruz. Saygılar sunarız.